Merhaba arkadaşlar. Bugün size harika bir hikaye anlatacağım. Gökyüzünün en sevimli sakinini tanıyacaksınız. Bulutların prensesi. Bu prenses öyle sıradan biri değil. Bulutları istediği gibi şekillendirebiliyor. Kimi zaman sevimli bir tavşana, kimi zaman dev bir şatoya dönüştürüyor onları. Gökyüzü onun tuvaleymiş gibi. Ama bir gün kötü bir fırtına çıka geldi ve tüm bulutları kaçırdı. Prensesimiz o kadar üzüldü ki gözyaşları yağmur damlaları gibi süzülmeye başladı. Tam o sırada gökyüzünden geçen minik bir uçan balık gördü onu. Küçük balık hiç düşünmeden yardıma koştu. Kocaman fırtınayı kovaladı ve bulutları geri getirdi. O günden sonra gökyüzü daha da güzelleşti. Çünkü artık orada sadece bir prenses değil, bir de kahraman balık vardı. Bu güzel hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni masallarla çok yakında tekrar görüşeceğiz.